Bugün de yeni bir güne başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ne yapacağız bugün? Bilmiyorum ne yapacağız. Bugün gidelim. Ne yapıyorsak yapalım. Birazcık yemek yiyeceğim. Nerede? İçeyim bir su. Temiz su. Tavuk al. Aa, azmadı. Birazcık yiyelim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Çok iyi oldu. Gidelim. Arkadaşlar, bugün ne yapalım? Tarlayı açayım. Oh, tarlayı mahvetmişler zaten. Daha kimler dedim ama. Hadi koyalım. 5 tane şey çıktı. Bu evlerin içi hep boş oluyor. Köylüler nedense bir şey koymuyor. Manyak olmuşlar. Aa, başkanımıza bir ziyaret edeceğim. O ne? Böyle bir şeyler yoktu. Belki dekorasyon olarak yanına da koymuştur. Aa, hiçbir şey yok. Acaba nedir ya? Aa, ne güzel söylüyor. Aa, tekiyormuş. Tamam. Biz gidelim. Başkanım, başkanım. Bunlar ne kadar yazı var burada. Hepsini yazabilecek misiniz? Evet, yazacağım. Neden geldin? Başkanım, orada bir tane şeyler gördüm. Bloklar gördüm. Biri taştı, biri de odundu. Evladım, sen ne diyorsun? Yani işte o siz mi yaptınız onu? Başkanım. Hayır, ben yapmadım. Ne olabilir ki acaba? Sen git bak istiyorsan. Tamam başkanım, ben bakarım. Kolay gelsin başkanım. Sağ ol evladım. Baksana ya. İlk silahlarımı alayım ilk önce. Silah derken dedemden kalma şeyleri alayım. Aa, büyük slime. Bunlar çok tehlikeli. Ya kapı. Böyle slime'lar olması çok kötü. Kaçın arkadaşlar. Şöyle kaçın, mavi slime'lar geliyor. Çok büyükler. Açılmıyor. Mavi slime'lar geliyor. Bugünkü mavi slime'lar neden bu sıra? Acaba. Aa, atlar falan varmış.
Onun oraya girdim arkadaşım. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Acaba neydi ya? Evime gireceğim. Görmedi değil mi? Ha, oradan geçemez ki. Küçücük. Ben en az vakit kazandım. Bebeşi. <laughs> Bebeşini uydurdum. Bebeşini. Tamam. Gidelim evimize. Kılıncımızı falan alalım. Köydeki slime'dan kaçtık. Birazcık uzun sürdü ama neyse. O elmaslarımız da var. 15 tane şey alayım. Elmas almayacağım. Kazmalıyım. Çürük tozla dumanla olmuş yahu. 15 tane ekmek, bir tane kazma yeter. Şöyle kazalım. Dedemden kalma yer burada. Birazcık et koyayım. Şöyle bir yer koydum buraya, sakladım. Burada gece görüşü iksirleri var. Bir de su işi var. Su şişesi. Yani su şişesi derken su doldurmuştum. İki tane ok çıktı. Bir tane zırh. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle kapatacağım. Kazmamı ve gidelim. İlk önce zırhlarımızı giyinelim. Arkadaşlar acaba o ne ya? Kim yaptı o deliği? Deliği değil de böyle taşları kim koydu oraya? Bilmem, belki de patron yalan. Patron ne ya? Başkan yalan söylüyordur. Başkan yalan söylemez ki. O zaman belli değil. Bura ne ya? Hiç kim girmesin. Hiç kim girmesin arkadaşlar. Görmesin de, girmesin de. Bura ne? Ha ha ha. Ne? Patlamıyor mu? Şakacı seni. Şaka yapmayı çok seviyorum. Bu adam şaka yapmayı çok seviyor. Peki burada ne var? Oo, 45 elmas. Bu ne?
Yazan hırsız. Acaba kim? Size şaka yaptım, yalnız burası değil. Bu mu? Neresi? Yahu kaldık böyle. Kazmamı da yanıma alsaydım keşke. Bura mı? Merak ettim. Bura mı? Çünkü odunlar sadece buralarda var. Bakalım bir. İnşallah buradır. Kazılmıyor. Bura mı? Aha. Yok, çıkmaz yokmuş. Tamam, buraya kazalım. Ama buranın da kazmak olmuyor ki. Ben yanından kazalım. Koyalım. Yağmur yağmış. Buradan söndürebilirim. Gerek yoktu ama neyse. Söndüreyim. Aha. Elmas. Oley be, zengin olduk. Da. Bitti mi? Ha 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 ha. Şimdi köy havaya uçurma vakti geldi. Duydunuz mu arkadaşlar? Birisi ha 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 yaptı ve dedi ki köy uçurmamıza az kaldı. Gibi bir şeyler söyledi. Yoksa bura mı? İki tane odun koymuşsa burası ama. Değil mi? Tamam, buraya koyuyor. Ha, yaklaşma. Sen kimsin? Ben Creeper Mahmut. Creeper Mahmut mu? Ne yapıyorsun burada? Köyü havaya uçuracağım. Hayır, bunu yapamazsın. Seni öldüreceğim yok. Ha ha ha. Sen öyle san. Hadi. Ha. Ölmüyor. Beni öldüremezsin. Sana saldıracağım şimdi. Aldı kılıcı. Oynuyor. Oynuyor bende. Ha ha. Öldürdüm seni. İşte. Öldü. Sırları bana bak. Dıt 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 dıt. Durdu. Ne yapacaktım ya? Bunu hemen anlatayım mı? Yok ya, kışkırtma falan yapar bana. Yoksa başkana anlatayım mı ya? TNT'ler patlar. Bugün gördüğünüz gibi başkanın evinin altına bir Creeper Mahmut diye birisi girmiş. Söyleyeyim mi acaba? Söylemeyeyim. Şimdi bana kızar, neden evine giriyorsun, neden böyle yapar? Aslında kurtardım ama iki no, iki no kim ya? Senin evin mi o? Evet, benim hanım. Tamam. Creeper Mahmut'u tanıyor mu? Yok ya, o Creeper Mahmut kim? Ben gidiyorum. Bay bay. Tak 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 tak. İçeride hiç kimse yok.
Alo. Evet. 4 Nisan'ın evi mi? Evet. Peki Creeper Mahmut diye birisini duydun mu? Evet. Duymuş. Tabi. Hoşçakalın. Arkadaşlar, bu nereden biliyor acaba? Tamam, ben bu videoyu sonlandıralım mı? Yok, bir başkanla konuşacağım. Başkan. Mahmut Başkan. Efendim çocuğum. Ne oldu? Başkanım. Başkanım. Şu anda yerin altını kazdım ama sizin evinizin altında Mahmut Creeper var idi. Hep biz onu arıyorduk. İşte bu, polisleri arayalım. Ne yaptın sen onu? Öldürdüm. Birazcık bayılmış olmalı. Sadece iki kesik attım. Tamam. Polisler birazdan gelir. Arıyorum ben. Tamam. Hoşça kal. İyi işler çıkardın. Sana da hoşça kal. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi başkana da söyledim. Başkan polisleri arayacak. Ben de bu videonu artık sonlandırayım. Arkadaşlar, videomuzu beğendinizse like atmayı, abone olmayı ve abone olun, bildirimleri atın, like atın, her şeyi yapın. İşte. Abone olun, bildirimleri de açın. Bu videonun da artık sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.